Bisibo Amani. Bisibo Amani, lise öğrencisiyken tanıştığı işitme engelli arkadaşlarıyla iletişim kurabilmek için işaret dilini öğrendi önce. Ama henüz habersizdi engelleri aşmak üzere neler yapabileceğinden. Hristiyan işitme engelliler grubunda gördüğü Müslüman bir kızdan, Müslümanlar için böyle bir grup olmadığını duyunca çok utandı. Ülkesi Burundi'de Müslüman çocuklarla yalnızca kilisenin ilgilendiğini, yine de bu çocukların zor şartlar altında yaşadıklarını öğrenince ise onları da kurtarmak için harekete geçti. Bir dernek kurdu. Kadınlar için dikiş atölyeleri açtı. Gayretliydi ama yol almak zordu. Vazgeçmedi Bisibo Amani. Burundi'ye gelen Türk heyetine hikayesini anlatma fırsatı bulunca, Türkiye'den gelen bağışlar sayesinde işitme engelliler için bir eğitim merkezi kurdu. Ve böylece seslerin, sözlerin, sessizliğin bile çok ötesinde olmanın yalnızca iyilikle olabileceğini herkese gösterdi.